Kanalı abone ol, bildirimleri aç, sesli bilgilerle kaç. Haydi.
Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomda elli tane gold chest aldım kankalar. iki G B yapıyor. Anlık fiyatı bu. Irkta bastım. <laughs> Artık proteanım. Sesim biraz borazan gibi çıkıyor. İdare ettirin. Hafiften boğazları üşütmüşüz. Şimdi elli gold chest'i kıracağım. Ara ara böyle deniyorum. Beni biliyorsunuz. Bazen çok karlı oluyor. Bazen hiçbir işe yaramıyor. Bugünkünün de şu sesimin böyle çatallaşmış halinde umarım kar veya kazanç getirisi olan bir şey olur. Tome of Desire. Kanka sen işe yaramıyorsun. Sen gelme ya. Yani S C daha evladır abi. elli taneden iki tane unique bekliyorum. Birisi Soul, öbürü de Tormentor olabilir. Ama Arc Sword'dan devam ediyoruz. Kankacım. Tatlı tatlı. Çatırt. Olur. Olur olur. Epic S C'lere tamamım. bir milyon. En azından kutunun dörtte biri, üçte biri geliyor. Son otuz dokuz taneye girdik. Virajı sert mi döneceğiz yoksa el freniyle mi döneceğiz? Kankacım. Storm, Soul, Tormentor. Üçünden birini atıyorsun. otuz tane olmadan üçünden biri geliyor. Ver. Earthshaker. Güzel itemdi bir zamanlar. Ben gençken S C'yi de yaz kanka olur. Ver lan. Allah Allah. otuz olmadan verecek diyorum ama vermedi. Son bir. Neyse. Demek ki <laughs> daha zamanı var. Inventory'yi bir boşaltayım. yirmi kaç kaldı? yedi, yirmi altı kalacak o zaman. Ver çocuğu. Vermedi. yirmi altı tane var. Üstümü boşaltayım, devam edelim. Yahu çocuğum bak. yirmi altı taneden iki Polax. Tamam. Olur. Ver lan. E yani. iki üç milyon ediyor. En azından Imperial. Elit değil abi. İyi tarafından <laughs> bakarsak Imperial'ler iki üç milyon ediyor. Golden Snake. Olmazsın kanka. Ver çocuğu. Earthshaker. Tamam sen de olur. üç buçuk dört milyon ediyorsun. Ver lan. Bir daha Earthshaker. Oğlum. Üst üste bir storm atsana. Bu Epic S C'ler bunlara basar diyor. Ver çocuğu. Vermedi. Ver oğlum. Allah Allah. Kardeş. Totem yapayım lan. Dön lan. Sen dön. Sen döndükçe ben de döneceğim diyormuşum. Çatırt. Tamam. Bir tık daha üste çıktık bak. En azından elitten <laughs> silaha çıktı. <laughs> Earthshaker. üç tane Earthshaker. İyidir. Her Earthshaker bir tane kutu demek abi. Kendini amorti ediyor.
Ver oğlum. Lan bir tane ver bari. Tamam, iki tane vazgeçtik. Ver. Vermedi. Ben alırım ya. Oğlum benim alacağım unique'ler aşağıda gidiyor. Oğlum bak Storm kaçtı. Bak lafa tuttunuz, Storm kaçtı. Ver lan. Hatred. O da olur. Ver lan. Kanka seni ne yapayım ya. Şunu da kırayım da. Şöyle. Dur abi. Shift D. Kanka. Kır şu donu. Kır şu donu da. Kır zincirlerini gel. Al bu donu da senin olsun. Ondan sonra e, elit vardı. Ha. Gerçi gene yetmeyecek herhalde ama. Oğlum ver bak. Baba Rice veriyor ya. Bugün niye atmadı lan bir şey bu? Aa, ver lan. Hain domdom. Ver lan. <laughs> Endax veriyor. Ver lan. Battık. Son dört taneden gelmesi. Çatırt. Bu living. Aradığım drop buydu. Kankacım dur. Şöyle yapayım. Şunu şuraya atayım. Şunu şunu. Tamam, üç tanelik yerimiz kaldı. Ver o zaman çocuğu. Ver lan. Allah Allah oğlum ama Epic Sage attı lan. Vermeyecek abi. Son. Çat. Ve batış. Finish. Ne aldık? Hiçbir şey almadık abi işte. iki G B'ye karşılık on tane Epic S C verdi. üç dört tane de şey verdi işte. Earthshaker, Hatred. Yani onlardan da geri geleceğe taş çatlasın hepsinden elli milyon olsun. bir buçuk G B zarardayız lan. Bankaya ben ne koydum? Bir şey koydum mu? Koymadım tabii ki de. Koymadık. Yani ne varsa üstümüzde var. Şunlar. iki Earthshaker. Bir de şu. Gerisi çöp. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bu video size emanet dostlar. Like atmayı unutmayın. Yorumu da eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın.